Çocuktum. Hayatım
Abi bu niye oluyor ya? Türkiye'deki eğitim sisteminde kim başta öğretmiş de ailelere bak bu hareket çalışır, çocuğunuzu aşağılayın. Yani sürekli böyle bir şey öğretilmiş gibi, anladın mı? Çünkü birinin böyle çocuğu olduğunda gerçekten şu davranışı sergiliyor yani. Gerçekten çoğu ailede yaşanıyordur bu olay ya.
Ya benim
Ya anne ya baba ya amca ya biri yani.
Daha çok kıyaslama bir de.
Evet, kıyaslama. Birini daha böyle olumlama. Bilmem ne gibi yani.
Ha bir de hep sorulduğunda şey ya sonunda hani biz de böyle gördük. Yani böyle gördüksen yanlış olduğunu bilirsin mesela.
Evet, onlara da öyle. Evet ya, onlara da öyle yapılmış bir. Aha siz çok rahatsınız. Eskiden bizi var ya öğretmenimiz gelirdi tokadı bir koyardı. Ya sanki çok iyi bir şey gibi. Öğretmen geliyor, sen bir şeyi yanlış yaptın ya ona tokadı koyuyor. Öbürünün kemiğini kırıyor. Öbürüne geliyor arkeo çekiyor.
<laughs>
Ondan sonra ooo siz rahatsınız. Tabii. Konu ya sorgulamak kötü bir şey mi ya? Şu ülkede kim gerçekten sorgulamayı